İlk ekipmanımız bir duct tape bant, tamir bandı olarak geçiyor. Bunu Amerikan filmlerinde çok fazla görüyoruz. Nedir abi bu? The Walking Dead'in bir bölümünde kollarına kitapları ve gazeteleri sarıp üzerine sardıkları bant tam olarak buydu. Duct tape. Tamir bandı olarak geçiyor. Çok amaçlı olarak kullanabiliyoruz. Ben bunu böyle bir kalemin, kırık bir kalemin üzerine sardım. Rahat bir şekilde çantamda taşıyabilmek için yine güzel bir biçimde bağladıktan sonra çok uzun süre dayanabiliyor. Tamirde kullanabiliyorsunuz. Delikleri kapatmada kullanabiliyorsunuz. Ateş başlatmada kullanabiliyorsunuz. İp olarak bunu parça parça keserseniz yine kullanabiliyorsunuz. Bir örnek vermek gerekirse hemen şu kenarda hazır tuttuğum ipimi alayım. İğnemi alayım. Deldik böyle. Bakıyoruz, su çıkıyor. Şişemiz delindi doğada. Su çıkmaya devam ediyor. Ne yapacağız? Hemen geliyoruz. Duct tape bandımızı alıyoruz. Bir parçasını koparıyoruz. Deliğin olduğu yere yapıştırıyoruz. Hoş yamuk kopardım ama böyle su sızdırmadan yerinde duruyor. Bunu piyasada farklı farklı fiyatlara bulabilirsiniz. Benim elimdeki model Boss Tape olarak geçiyor. Uygun fiyatlı. Bunu 3 harfli marketlerden bir tanesinden satın almıştım. 63 liraya da bulabiliyorsunuz. Normal standart markalarını. Haberiniz olsun, hazırlıkçıların olmazsa olmazlarından. Bunun boyutuna bakmayın. Bunu küçültebiliyorsunuz. Ufak bir çemberin etrafına sardığınızda yanınızda her an hazır bulunan bir ateş başlatma çubuğu ve aynı zamanda bir tamir bandı olabiliyor.